Esselamu aleyküm. Ve aleyküm selam.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bugün e, G T A beş oyunumuza, bilgisayarımızdaki G T A beş oyununa e, bir e, mod yükleyeceğiz. Stunt Race Map diyor. Böyle bir bunu bir deneyeceğim. Bunu daha önce yükleme, yükledim mi hatırlamıyorum ama e, kurulum için şuradaki yazılara dikkat etmeniz gerekiyor. Türkçe diline çevir diyelim. Eklemeye devam etmek için sadece bir dört zaten cırt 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 falan filan. Ne demiş? Burada bir 1 iki üç dört tane versiyon varmış işte. Bunlardan ne değişiklikler yapılmış onları anlatıyor. Ee, T yirmi yumurtası falan filan demiş. Başka da bir şey yok. Ne demiş? Kurulumla alakalı bir şey göremedim ama. Neyse bir indirelim dosyamızı. İndire tıklıyoruz arkadaşlar. Şuraya da tıklayalım. elli bir kilobayt. Aç diyelim. Evet, Stunt Map diyor. Şimdi bunu e, normal klasik her zaman yüklediğim şekilde yükleyip e, deneyeceğim. Nasıl yüklüyorduk? E, G T A beş üzerine tıklıyoruz. Dosya konumunu aç diyorum. E, burası değil. E, Menyoo Stuff'ı açıyoruz. Bunu daha önce vermiştim arkadaşlar sizlere. Menyoo mod menüyü. E, nereye atıyorduk abi? Şuraya spoiler'ı atıyorduk sanırım. İçerisine bakalım ne varmış içerisinde. Evet. X M L dosyası var iki tane. Ee, bir nokta dörde atalım. Şu sanırım e, ilk çıkan modu bu bir nokta dört demiş. Pardon. Mouse'umda bir bozukluk var, ondan dolayı böyle bazen yapıyor böyle. Saçmalıyor. Hedefteki dosyayı değiştir diyor. Demek ki daha önce yüklemişim arkadaşlar bunu. Tom Mods diye geçiyor. Evet, altında şunu da yüklemişim. Neyse, daha önce yüklemişim yani ben bunu. Ee, şimdi bunu nasıl çalıştıracağız? Ona bakalım. Oyunumuzu çalıştırıyorum hemen.
Evet. Bunu nasıl çıkarıyorduk şeyden? Ee, görüntü modunu nasıl? Şuradan değiştiriyoruz. Pardon. Hoş dostum. Oo, arabamız da varmış. Neyse, arabayı boş verelim abi. Şimdi modu açmak için F sekize basıyorum. İlk seferde hep böyle yapıyor. İki defa basmam gerekiyor. E şuradan pardon. Yön tuşuyla Object Spawner'a giriyoruz. Ee, Manage Saved File, buna giriyoruz arkadaşlar. Neydi? Tom T harfiyle başlayan bir şeydi. Şuradan gidelim. Evet. bir nokta dördü açalım abi. Load diyelim öncelikle. Niye açmadı abi? Normalde canavar gibi hemen yüklerdi. Evet, açtı. Açtı. O arabalar da varmış burada. Hazır. Tabi biz ne tarafa gideceğiz abi? Buradan aşağı gideceğiz. Burada da bir şey var. Bir delik var. Bu ne ya abi? Şu siyah T yirmi ile bir uçalım bakalım. Aa, ne oldu? Geriye basınca bir şey oldu. Orada çıps dedi. İlk defa oynadığım için biraz ihtiyatlı gidiyorum. Bakalım ne olacak. Hadi be. Oo. Tavan delindi be. Buradan bir uçmayı deneyelim bakalım. Oo, gayet güzel gittim ha. Hiç beklemiyordum. Düşerim dedim ama. Birazcık kötü döndüm. Oho, parkura bak abi. Bu parkur deli parkur ya. Niye orada fren yaptı? Ben yapmadım freni tabi. Kendisi yaptı. Böyle bir ortalayalım abi. Oo. Nereye gidiyorsun? Hayır. F sekize basalım. Teleport. Evet, teleport yaptık. Teleport yaptığınızda yine aynı yere geri başlangıca geliyorsunuz arkadaşlar.
Pardon. Neyse arkadaşlar, videom bu şekilde. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın. E, modun linkini açıklamaya ekleyeceğim. Oradan direkt indirip e, oyunun içerisine atın arkadaşlar. E, görüşmek üzere. Hoşça kalın.